Başkanımla, valimle kulağınızı hep çınlatıyoruz yani. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Kar koysam köz olur aşkın külüne. Şaştım.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق.
Gastronomisiyle Akdeniz'in incisi, Edeler Diyarı, Kahramanmaraş Tanıtım Günlerine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Memleket Günleri projesi kapsamında Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye'miz işbirliğiyle Sayın Mahir Ünal Bakanımızın çok kıymetli destekleriyle valiliğimizin katkıları, ilçe belediye başkanlarımızın Ticaret Sanayi Odası, Esnaf ve Sanatkarlar Odası işbirliğiyle Kahramanmaraşlı firmalarımızın katılımı ile İstanbul Yenikapı'da Kahramanmaraş Tanıtım Günleri'nin gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz.
Arkadaşlar takip ettiğiniz gibi dün başladı, pazar gününe kadar devam edecek. Kahramanmaraş İstanbul'a taşıdık. Ee, İstanbul Dernekler Federasyonumuz ve bütün derneklere hemşehrilerimizin katkılarıyla, katkılarıyla, Büyükşehir Belediye'mizin desteğiyle burada bir tanıtım günleri gerçekleştiriyoruz. Aslında bunun her yıl yapılmasını arzu ediyor idik. Pandemi nedeniyle birkaç yıldır ara vermiştik. Bu sene inşallah buna bir başlangıç yaptık. Her yıl inşallah aksatmadan devam edeceğiz. İstanbul sadece Türkiye'nin değil, dünyanın önemli şehirlerinden biri. Ee, kadim bir şehir. Ee, çok farklı e, kültürü, tarihi, e, yapısı var. Ve burada da Anadolu'nun mozaiği diyebiliriz. Bütün şehirlerimizden burada vatandaşlarımız, kardeşlerimiz İstanbul'da e, yaşıyor. Tabii hatırı sayılır bir Kahramanmaraş'ta nüfus da var e, İstanbul'da. Burada ilçelerimizin, mahallelerimizin, belediyelerimiz, dernekleri de var ama üst çatı olarak Kahramanmaraş Dernekler Federasyonu Ee, bu tanıtım günlerini çok önemsiyoruz. Özellikle Kahramanmaraş'ımızın her alanda tanıtımı gerçekleştirmesini çok önemli olduğunu biliyoruz. Kahramanmaraş'ımızın çok alanda ciddi potansiyeli var. Bazen hemşerilerimiz tanıtımda eksik vesaire bu şeyleri söyleyebiliyorlar. İyi tanıtılmadığımızı, ben iyi bir yolda olduğumuzu, bunun bir süreç olduğunu biliyorum. Kahramanmaraş'ımız her alanda her zaman potansiyeli olan tanıtımı da günden güne artan bir e, ivmesi var. Bugün bir örneğini burada gerçekleştiriyoruz. Tabii bizim kendimize özgü şiir ve edebiyat bizim önemli değerimiz. Bununla ilgili uluslararası şiir ve edebiyat haftamız. Bu sene çok inşallah etkin bir dondurma festivali gerçekleştireceğiz. Bu şehrimizin çok önemli markası. Burada da gördüğünüz gibi hem belediyelerimiz hem firmalarımız bizim gastronomimizi, kültürümüzü, hem kültürel mirasımızı hem doğal mirasımızı tanıtan videolar, standlar, işte gastronomimizi burada alanlar var. İnşallah pazara kadar bütün İstanbul'da yaşayan kardeşlerimizi, hemşerilerimizi Kahramanmaraş tanıtım günlerine bekliyoruz. Fakat her insanın mutlaka yılda bir defa Kahramanmaraş'a gelip mahallinde bunları tatmasını da tavsiye ediyoruz. Çünkü burada tam o lezzeti belki veremeyebiliriz. Kahramanmaraş'ın toprağıyla, suyuyla, güneşiyle bizzat mahallinde bu gastronomimizin orada tadılması, doğal mirasımızın orada görülmesi, kültürel mirasımızın orada görülmesi çok daha anlamlı olduğunu düşünüyorum. Herkese, emeği geçen herkese bir kez daha teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Güzel bir etkinlik olarak değerlendirmek lazım. Ee, Kahramanmaraş İstanbul'a taşındıdan ziyade aslında dünyanın neresinde tek bir Maraşlı bile olsa mutlaka Maraş oraya zaten taşıyor. Burada da İstanbul'da oldukça yoğun bir Maraşlı, Kahramanmaraşlı nüfusumuz var. Hemşeri, hemşerilerimiz bizi her ortamda en iyi şekilde temsil ediyor. Ama bu tanıtım adı altında e, Kahramanmaraş'ımızın bütün ilçeleriyle birlikte tanıtılması oldukça önemli, kıymetli bir etkinlik olarak düşünüyoruz. Biz Kahramanmaraş'ı artık Türkiye'ye de hapsetmek, e, hapsetmeden bütün dünyaya açacak şekilde etkinliklerimizi, faaliyetlerimizi yapmamız gerekiyor. Bu yönde de iyi çalışmalarımız var. İleride inşallah size iyi bir sürpriz de yapacağız. E, Kahramanmaraş'ın dünyaya açılma noktasında, e, yine tanıtımı noktasında gerek belediyemiz, gerek siyasi olarak bizler milletvekilleri elimizden geleni yapıyoruz. Gerekli bağlantıları, koordinasyonu sağlamaya çalışıyoruz. Dediğim gibi bu İstanbul, e, Türkiye'nin e, en güzide şehri. Buradaki tanıtım elbette anlamlı, çok güzel, çok da kıymetli. Dediğim gibi Maraş'ın artık dünyaya tanıtılması, dünyaya bir kapısının açılması lazım. Bu yönden de inşallah yol alacağımıza inanıyoruz.